Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Muhterem seyirciler, İnşallah bu sohbetimizde meleklere iman konusunu ele almaya çalışacağız. Konuyla ilgili hadisimizi Hazreti Ebu Hüreyre naklediyor. Bir gün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam insanların arasında oturuyordu. Yanına bir adam geldi ve ey Allah'ın Resulü, iman nedir diye sordu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurdular. Allah'a, meleklerine, kitabına, ona kavuşmaya ve peygamberlerine iman etmendir. Aynı şekilde öldükten sonra son dirilişe de iman etmendir. Soran kişi yanından ayrıldıktan sonra Resulullah buyurdu ki, bu gelen Cibril'dir. İnsanlara dinlerini öğretmek için gelmiştir. Sözlükte haberci, elçi, güç ve kuvvet anlamlarına gelen melek, Allah'ın emriyle çeşitli görevleri yerine getiren, gözle görülmeyen, erkekli ve dişilik özelliği olmayan, nurani ve ruhani varlıktır. Kur'an-ı Kerim'de meleklere imanın farz olduğunu bildiren birçok ayet mevcuttur. Yüce Allah vahyini peygamberlerine ve dolayısıyla insanlara melek aracılığı ile gönderdiği için meleklere iman, peygamberlere imandan önce gelir. Bu, iman esaslarının belirlendiği Kur'an-ı Kerim'deki "Âmener Rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minûn küllün âmene billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi." Peygamber Rabbi tarafından indirilene inandı. Müminler de inandılar. Her biri Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve peygamberlerine inandılar ayetiyle İman esaslarını bildirirken meleklere imanı kendisine imanın hemen ardından zikretmiştir. Hadis kitaplarımızda başta Cibril hadisi olmak üzere meleklere iman konusu birçok yerde zikredilmektedir.
Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın tek ilah olduğunun şahitleri olarak tanıtılan meleklerin varlığını reddedenlerin derin bir sapıklığa düşmüş olacağı ve meleklere düşman olmanın Allah'ın düşmanlığına sebep olacağı bildirilerek, her kim Allah'a, meleklerine, peygamberlerine, Cebrail'e ve Mikail'e düşman olursa, bilsin ki Allah da inkar edenlerin düşmanıdır buyurulmuştur. İşte meleklere iman, İslam inancının temel esaslarından birisidir. Meleklerin varlığına iman, Allah'a samimiyetle bağlanan müminlerin en temel özelliklerinden olan gaybe imanın bir göstergesidir. Meleklere inanmamak, dolaylı olarak vahyi, bu vahyin sahibi olan Allah'ı, peygamberi, peygamberin getirdiği kitabı ve tebliğ ettiği dini de inkar etmek anlamına gelir. Çünkü dini hükümler peygamberlere melek aracılığıyla indirilmiştir. Melekler, duyu organlarıyla algılanamayan, gözle görülmeyen, sürekli Allah'a kulluk eden, asla günah işlemeyen varlıklardır. Bu sebeple onlar hakkındaki tek bilgi kaynağı ayetler ve sahih hadis-i şeriflerdir. Onun ötesinde bir şey söylemek mümkün değildir. Meleklerin gözle görülmez, duyu organlarıyla algılanamaz varlıklar oluşu, inkar edilmeleri için bir gerekçe olamaz. Gerek akla gerekse pozitif bilimlere dayanılarak meleklerin var veya yok olduklarına dair kesin deliller ileri sürülemez. Çünkü melekler gözlem ve deneye dayanan pozitif bilimlerin ilgi alanı dışında kalan fizik ötesi varlıklardır. Şartlanmamış bulunan insan aklı da meleklerin varlığını imkansız değil, caiz ve mümkün görür. Özel görevlerle sorumlu olduğu bildirilen meleklerin dışında isimleri ve sayıları bilinmeyen öyle melekler vardır ki, sanki yalnızca müminlerin iyiliği için yaratılmışlardır. Bunlardan bazıları Allah'ın rahmetini müjdeleyerek müminlere manevi anlamda destek olurken, bazıları da onların bağışlanmaları için Allah'a niyaz ederler. Bazıları cuma namazına gelenlere şahitlik ederken, bazıları ise sahura kalkan ve sabırla oruç tutan müminler için rahmet dilerler. İnsanın doğumundan ölümüne kadar daima onlarla beraber olan, onların iyiliği, dünya ve ahiret huzuru için çabalayan, onları koruyup gözeten, Allah ile aralarındaki bir takım münasebetlerde görev alan elçiler olduğunu unutmamak gerekir.
Muhterem seyirciler, sonuç olarak Yüce Allah'ın şerefli kulları olan meleklere Kur'an-ı Kerim'de ve Hazreti Peygamber'in hadislerinde bildirildiği şekliyle inanmak gerekmektedir. Böylece kişi mümin olmanın temel şartlarından birini yerine getirmenin yanı sıra dünya hayatında kendisiyle barışık, huzurlu bir hayat sürmenin sırrına da erecektir. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.